Havada durdum, şahitlerim var sözleri ve televizyon programlarındaki ilginç gösterileriyle tanınan uçan adam Sabri Yıldız hayatını kaybetti.
Arkadaşlar, Hayrettin'in programındaki fenomen arkadaşları tanıtacağım size. Altın Çocuk, kendini tanıtır mısın?
Türk televizyonunun dikkat çeken isimlerinden Sabri Yıldız'ın ölüm haberi YouTuber Testo Taylan tarafından sosyal medya üzerinden duyuruldu.
Ne yapıyorsun?
Sabri Yıldız bir televizyon programında havada durduğunu iddia ederek Allah Allah nidalarıyla yere atlamış ve bu anlar viral olmuştu. Ayrıca bazı sinema filmlerinde küçük rollerde yer almış ve televizyon programlarında taklit edilmişti. Testo Taylan, Sabri Yıldız'ın vefatını duyurduğu paylaşımda, "Uçan adam Sabri ağabeyim vefat etmiş, şu an öğrendim. Mekanı cennet olsun, açık sözlü bir insandı, ceket, kitap ve vazo hediye etmişti" ifadelerini kullandı.
Hayrettin'i paylaşın. kırk üç seksen.
Tamam, teşekkür ediyoruz kardeşimize. Selamlar. Şimdi iyi akşamlar. Ortaokulda herhalde Türkçe öğretmenimizdi. Demiştik yani bir insan böyle bir sosyal hayatın içerisinde yani e, bazı şeyleri öğrenmesi lazım. İşte mesela tüp kullanıyorsan bir tüp nasıl değiştirilir? Musluk nasıl içi su kaçırdığı zaman contası nasıl değiştirilir? Veya su nereden kesilir? Musluk nasıl değiştirilir? İşte ne saracaksın? Şimdi teflon bant. O zamanlar keten vardı. Ondan sonra böyle e, yani yaşamsal bazı şeyleri öğrenmesi lazım derdi. Şimdi bazı çocuk yetiştiriyoruz. E, yani bir tüpü açık unutuyor veyahut da bir şeyi dedektörü değiştiremiyor, takamıyor. Ondan sonra bir musluk su e, patlasa bir